Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arapçadan Türkçe'ye çeviri dersimizin on yedinci dersi El-Efyalu, fiil, filler, bildiğimiz hayvan, fil. El-fiilul afrikiyyu, Afrika fili, ekberu, daha büyüktür, hacmen, hacim olarak. Min fiilil Asyavi, Asya filinden hacim olarak daha büyüktür Afrika fili. Ve yabluğu irtifa'uhu, onun yüksekliği ulaşır. Yani bir filin büyüklüğü, yüksekliği ulaşır. E, selasa ve nisf, üç buçuk metreye, me, metre mitre. E, viznu havaliye e, sineti etnan. Vizn yani vezin olarak havaliye havaliye sineti etnan. Etnan tonun çoğuludur. Yani yaklaşık olarak bir sene içinde tonlarca ağırlığa e, ulaşıyor. Bir yaşına girmeye yakın bir ton, yani tonlarca ağırlığa ulaşıyor Afrika fili. Ve lehu uzunani. O filin iki tane kulağı vardır. Ve nabani, iki tane dişi vardır. Ekberu, daha büyüktür. Min üzney ve nabi İbni ammihi. Üzney kulaklarından ve nabey ve dişlerinden kimin? İbni ammihi, amcasının oğlu. Yani demek istediği Asya fili. Asya filinden, yani neticede şeyleri bir ise de farklıdırlar ırklar. Onun için İbni Ammi dedi. Ona göre daha büyüktür. Ve şefetani, iki tane dudağı var. Fi re'si hortumihi. Hortumunun başında iki tane e, burnu vardır. E, şey dudak vardır. Şefetan, iki tane dudak vardır. Bedelen, karşılığı olarak min vahidetin. Bir taneye karşılık iki tane dudağı vardır. E, hortumunun başında. Ve tusaiduhu uznahul kebiratani. Uznahu kebiratan sıfatıdır. Yani o büyük kulakları ile yardım alır. Fi tehallusu minel harareti. Fi tehallusu kurtulma, minel harareti sıcaklıktan. Sıcaktan kurtulmakta o büyük iki kulağıyla yardım alıyor. Yani ona onlardan destek alıyor. Velida bundan dolayı yestati'ul eyşe, yani yaşayabiliyor, güç yetirebiliyor yaşamaya. Fis suhulil hareti, suhul ova, haretin sıcak ovalarda yaşamaya güç yetirebiliyor. Yani çöl yerlerde de, sıcak olan ovalarda da yaşayabiliyor. Beynema yahtacul filul asyeviye.
Yani bu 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 bunu bununla beraber buna buna karşılık, yani bu Asya filinin muhtaç olmasına karşılık, ona rağmen yani o Asya filleri neye e, muhtaçtırlar? İlâ mezidi minezzilli. Onlar fazla gölgeye muhtaç olmalarına karşılık bunlar sıcak ovalarda yaşayabiliyorlar. Ama Asya fili daha çok serin ve gölgelik yerlere, ağaçlık yerlere muhtaçtır. Sıcak ovalarda yaşayamaz ama diyor diğerleri Afrika fili yaşayabiliyor. Ee, ve yaişu adeten genelde yaşıyor fil idgal. Ee, ed, edgal aslında sık ağaçlık, e, sık çalılık olan yerler, yeşillikler için kullanılıyor. Oralarda, orma, ormanlıklarda, çalılıklarda e, diyor oralarda yaşıyor. Ve hortumul fiili, fiilin hortumu huve bi muşa bi mesabeti enfin ve zira'in. O, o, o hortumu, fiilin hortumu huve bi mesabetin, yani buna karşılıktır. Onun mesabesindedir. Neyi? Enfin burun ve zira'in ve el. Ya burun ve el mesafesindedir o şeyi, e, hortumu. Yani hem koku e, şeyini sağlıyor e, ve hem de e, bir nevi o hortumuyla el gibi kullanıp bir şeyler tutuyor onunla. Fe izâ rafa'al filu diyor fil yüksel, yükselttiği zaman hortumehu kendi hortumunu e, yükselttiği zaman yastati'u yani ebilmek, güç yetirebiliyor. En yeltakite raihatel mai en yeltakite raihatel mai o suyun kokusunu e, alabiliyor. E, vel hayvanatil uhra e, diğer hayvanlar ala mesafetin ba'idetin daha uzak mesafelerde e, o kokuyu alabiliyor iken e, buna karşılık filler daha e, uzakta olan suyun kokusunu o burnu, hortumdaki o burnu sayesinde kokusunu alabiliyor. Evet. Kema e, ennehu ennehu yestati'u en yestamile hortumehu, nasıl ki o hortumunu kullanabiliyor kezira'in, aynı bir kol gibi, bir el gibi kullanabiliyor. Yeltakitu biha, onunla yani koparıyor. E, evraka şeceri, e, şeylerin e, ağaçların yapraklarını onları toplayabiliyor. E, vel ahşabi ve yani çar çoptur, ottur, o tür şeyleri de toplayabiliyor.
Ve kekas ve kekasbeti ve kekasbetin aynı bir kasbe gibi, bir yani boru, bir hortum gibi yemtassu bihel ma'e. E, o yemtassu emiyor biha o hortum gibi olan e, şeyle neyi emiyor? Ma'e, suyu emiyor. Niçin? Lişşurbi, içmek için, vel istihmami, bir de banyo yapmak için o suyu emebiliyor hortum aracılığıyla. Ve tasi'u hortumel fiili, e, bu fiilin hortumu yani genişliyor. Erbaate litrati minel mai. Sudan dört litreyi alabilecek kadar genişliyor. Koca bir bidon gibi oluyor demek. dört litreyi su alabilecek kadar hortumu genişliyor. Bir havuz gibi. Ve idafeti ila hamamatil mai. Yani bir de buna ilaveten yani o su ile banyoda yapabiliyor. Tecibul e, yani bu buna buna idafeten yani bu suyla banyo yapma e, yapmayı sev, e, güç yetirebilmesiyle beraber tuhibbul efyalu, bu filler seviyorlar hamamat turabi. Yani o banyo suyla banyo yapma, yapmayla beraber toprakla da banyo yapmayı seviyor. Elleti tusaiduha ala hurtumi ala tardi, elleti o toprak ki tusaiduha yani o şeyle hortumuyla destek alıyor. Ala tardil haşerati, kovmayı ne ile? El haşerati, vücudundaki haşeratları kovmayı ne yapıyor? On, on, onunla yardım alıyor o toprakla. Şeyle değil. Elleti tusaiduha, o toprak dedik. Toprakla banyo yapmayı da seviyor. Ama o toprak ki elleti bu toprağın sıfatıdır. Tusaiduha, o toprağı toprakla banyo yapmayla yardım alıyor. Ala tardil haşerati, o kenedir veyahut da işte diğer e, e, emici sivrisineklerdir ve sairdir. Onları kovma, kovmada o topraktan yardım alıyor. Encildiha, kendi bedeni üzerinde, derisi üzerinde. Genelde o toprağı alıyor ve şeyine serpiyor. E, üzerine serpiyor. O serpmeyle beraber, onunla banyo yapmayla beraber vücudundaki bittir, kenedir, buna benzer haşerelerdir, sineklerdir. Onlar da e, kovuyor. Ve lidâlike, bunun için teraha, sen görürsün, temtassu turabe, turabel cafe, kuru toprağı emdiğini görürsün, hortumla çektiğini. Ve tenfuhuhu ve ve fevka zahriha, ve onu böyle sırtının ortasına, üstüne serptiğini, üfürdüğünü görürsün. Demek ki oradan çekiyor ve alıp vücuduna aynı bir şey yelpaze gibi üfürüyor o toprağı, sert toprak, kuru toprağı.
Ve sahihu enne hurtumel fili kaviyyun. Sahih olan nedir? O hortumun filinin güçlü olmasıdır. Ve yestati'u en yahmile eşcaran kamileten. Tam büyük ağaçları taşımaya gücü yetiyor. Kim şeyiyle, hortumuyla. Koca ağaçları tutup söküyor ve o söktüğü ağaçları da taşıyıp istediği yere götürebiliyor. İlla enne şefeteyni, ancak diyor onun iki dudağı mevcudeteyni, o mevcut olan iki dudağı fi re'sil hortumi, o hortumun başındaki iki tane dudağı rakikatani, o böyle rakik olan, ila haddi ennehuma tastati'ani, o ikisi de ta yani güç yetirebiliyorlar. İltikati semereti tut, o tut e, ağacının tutlarını koparıp yemeye kadar e, güç yetirebiliyor. O kadar da e, şeydir. Hem de böyle e, e, incedir yani. Hem kaba şeyleri, koca ağaçları taşıyor, hem de küçücük tutları da e, böyle onlarla koparabiliyor. Böyle bir özelliğe sahiptir. Böyle bir varlık, Allah-u Teala'nın yarattığı varlık.